Abdülkadir Selvi, 3 Ekim 2022 tarihli köşe yazısı. Seçim yaklaştıkça dikkat çekici değişiklikler var. Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda iki lidere olan destek artıyor. Adaylık şansını kaybeden isimlerin oy oranı ise geriliyor. Seçim iklimine girilmesiyle oylar belli partilerin etrafında toplanırken, küçük partiler futbol deyimiyle düşme hattına doğru geriliyorlar. Ünlü anketçi Hilmi Daşdemir'in başkanı olduğu Optimar'ın 22-26 Eylül tarihleri arasında 2231 kişi üzerinde yüz yüze görüşme yöntemiyle yaptığı ankette partilerin adayların oy oranlarında değişiklik olduğu ortaya çıktı. Bu veriler Cumhurbaşkanı adaylarının netleşmesiyle birlikte adayların ve partilerin oy oranlarında değişiklik olacağı sinyalini veriyor. Ekonomi ilk sırada. Ekonomi 2022 yılının başında yerleştiği birincilik kürsüsünden inmiyor. Optimar'ın Türkiye'nin en önemli sorunu nedir sorusuna ankete katılanların %62.4'ü ekonomi cevabını verirken onu %9.1 ile işsizlik takip ediyor. Ekonomi ve işsizlik %71.5'e ulaşırken Suriyeliler yanıtını verenlerse %7.1 ile 3. sırada yer aldı. Muhalefetin sorunu. Her defasında muhalefete uyarıda bulunma gereği duyduğum veri ise bu sorunu kim çözer sorusuna verilen yanıtta gizli. Ankete katılanların %32.1'i AK Parti çözer diyor. CHP diyenlerin oranı ise CHP'nin oy oranının gerisinde kalarak %21.1 çıkıyor. Bu CHP seçmeninin bir bölümünün de ekonomi ve işsizlikle ilgili sorunu partisinin çözeceğine inanmadığını gösteriyor. HDP çözer diyenlerin oranı %8.2 olurken onu %7.7 ile MHP takip ediyor. İYİ Parti çözer diyenlerin oranı ise %7.6 çıkıyor. Ekonomide iddialı olmasına rağmen anketten Ali Babacan çıkmıyor. Ekonomiyle ilgili ciddi bir sorun yaşanıyor ama buna rağmen halkımız bu sorunu muhalefet çözer demiyor. Muhalefetin asıl çözmesi gereken sorunu bu. En beğenilen siyasetçi. Optimar'ın anketine katılanların %31'i en beğenilen siyasetçi olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı işaretlerken ikinci sırada %12.1 ile Mansur Yavaş yer aldı. Selahattin Demirtaş, demokratik siyasete vurgu yaptığı çıkışlarıyla desteğini artırarak 3. sıraya yükseldi. Ankete katılanların %11.8'i Demirtaş'ı işaret ederken onu %10.3 ile Kılıçdaroğlu takip etti.
Devlet Bahçeli'nin %6.3 aldığı ankette Meral Akşener'in oranı %6.1 çıktı. Ekrem İmamoğlu ise %3.1 ile 7. sırada yer alarak gerileyişini sürdürdü. Hangi parti yükselişte? Optimar'ın anketi AK Parti'nin Haziran ayından itibaren yakaladığı yükselişini sürdürdüğünü ortaya koydu. Bugün seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz sorusuna kararsızlar dağıtıldığında ankete katılanların %37.8'i AK Parti cevabını verirken CHP %25.9'la ikinci sırada yer aldı. HDP'nin %11 çıktığı ankette İYİ Parti %9.8 ile dördüncü sırada yer aldı. MHP diyenlerin oranı ise %9.5'e yükseldi. Bahçeli'nin Sivas, Bursa ve Erzurum mitingleriyle sahaya inmesi ve altılı masanın üzerindeki HDP gölgesi, milliyetçi seçmenin MHP'ye doğru yönelmesine neden oldu. İttifakların oranı. AK Parti, MHP ve BBP'den oluşan Cumhur İttifakı'nın oy oranı %47.9 çıkarken CHP, İYİ Parti, DP, DEVA, Saadet ve Gelecek Partisi'nden oluşan altılı masanın oy oranı ise 37.8 çıktı. Cumhur İttifakı ile altılı masa arasında 10 puan fark oluşurken HDP %11 ile kilit parti konumuna yükseldi. Ateş hattı. Liglerin bitimine doğru küme düşecek takımlar için ateş hattında yorumu yapılır. Ama daha seçimler yaklaşmadan küçük partiler ateş hattına doğru düşmeye başladılar. Sadece Yeniden Refah Partisi ve Zafer Partisi hariç. Yeniden Refah Partisi %1.2 çıkarken ikinci sırayı ise %1 oy oranıyla Deva ve Zafer Partisi paylaştı. Mustafa Sarıgül'ün Türkiye Değişim Partisi %0.6 çıkarken Büyük Birlik Partisi %0.6 oldu. Onu aynı oy oranıyla Saadet Partisi takip ederken Muharrem İnce'nin Memleket Partisi ile Gelecek Partisi %0.5 oranıyla son sırayı paylaştılar. Erdoğan ve Kılıçdaroğlu sıçrama yaptı. Milletvekillerini seçmek için de sandığa gideceğiz. Ama 2023 seçimleri tam anlamıyla Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak. Henüz sandık başına gitmedik ama bu eğilim anketlerde kendini göstermeye başladı. Optimar'ın anketinde ise iki önemli veri dikkatimi çekti. Cumhurbaşkanı Erdoğan 3 puanlık bir sıçrama gerçekleştirirken Kılıçdaroğlu ilk kez ikinci sıraya yerleşti.
Bu veriler seçmenin 2023 seçimlerini Erdoğan'la Kılıçdaroğlu'nun yarışı olarak gördüğünü ortaya koydu. Anket sonuçları. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan'a oy vereceğim diyenlerin oranı %39.7'ye yükseldi. Bir ay önceki %14.5 olan desteğini 0.2 puan artırarak %14.7'ye yükselten Kılıçdaroğlu böylece ikinci sıraya yerleşti. Mansur Yavaş ise uzun süredir sürdürdüğü ikinciliği Kılıçdaroğlu'na kaptırdı. Hatırlarsanız daha önce Kılıçdaroğlu'nun nefesi Yavaş'ın ensesinde demiştim. Mansur Yavaş'ın adaylığı konusundaki belirsizlik onun 3. sıraya gerilemesine neden oldu. Mansur Yavaş diyenlerin oranı %13.4 çıktı. İmamoğlu geriledi. Selahattin Demirtaş %8.6 çıkarken Devlet Bahçeli %8.3 ile 4. sırada yer aldı. Meral Akşener'in %7 çıktığı ankette Ekrem İmamoğlu %3.5 ile 7. sıraya geriledi. Cumhurbaşkanı adaylığı için ismi sık sık gündeme gelen Abdullah Gül ise %0.6 ile 12. sırada yer alabildi. Sosyal konut projesi. Son dönemde ekonomi, partilerin oy oranını etkileyen en önemli gelişmeydi. Muhalefet ilk başta dudak büktü ama sosyal konut projesinin toplumda büyük bir karşılık bulduğu anlaşılıyor. Başvuruların 5 milyonu aşmasını kastetmiyorum. Optimar'ın anketinde sosyal konut projesi de sorulmuş. Halkımızın %60.4'ü sosyal konut projesinden ev almak istediğini belirtmiş. Hayır diyenlerin oranı %39.6 çıkıyor. Ama onların gerekçeleri farklı farklı. Bence muhalefet konut işinde dikkatli dil kullanmalı.